Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yine bugün bilgi paylaşımı için sizinle beraberiz. Bilgi paylaştıkça güzel diyoruz. Garaj Ertürk olarak şu an sizlerle beraberiz. Aracımızın airbag ikazı yanıyor şikayetiyle buraya geldi. CLA 180 dizel aracımız. Biz rehberli arıza arama, yani RAA dediğimiz arıza aramayı yapıyoruz. Ve aracımızda ne arızası var? İlk etapta bakıyoruz. Aracımızda ilk etapta baktığımızda sürücü kemer ateşleme kapsülünde fonksiyon arızası var diyor. Evet, geçelim aracımıza doğru. Arızamıza baktık. Arızamızı gördük. Şu an aracımızın sürücü kemer gericisine arıza veriyor. Biz sökerek bunu bakacağız. Bilgiyi tekrar sizlerle paylaşacağız. Bu beyin de olabilir, tesisat da olabilir, kemer de olabilir. Bunların arasında hangisi arızalıysa doğrusunu tespit edip bunu sizlerle paylaşacağız. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyoruz. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.